Şimdi size yaşadığım en saçma şeyi anlatacağım. Bir saat önce bu odada bir misafir çocuğu vardı ve kovdum. Neden kovdum? Çünkü ben evde yokken annem oynasın diye benim odama koymuş çocuğu. Başka koyacak oda yok. Benim odama gelmiş, çocuğu buraya bırakmış. Ve çocuk ben geldiğimde gıcık olayım diye osura osura odayı leş gibi kokutmuş. Ne varsa bütün bağırsağındaki gazı odama bırakmış.
Arkadaşlar.
Yok yok, öyle olmaz. Bir de koltuğun köşesine kakanı yapsaydı misafir çocuğu beyefendisi.
Normalde ben
<laughs> Komik şeysin ya. Tabii ben bu çocuğu görmez miyim? Yakaladım, ümüğünü sıktım ve deodorantını ağzına sıktım, ağzına. Artık bu odanın kapısına misafir çocukları giremez yazacağım. Şimdi size yaşadığım en saçma şeyi anlatacağım.
arkadaşlar normalde ben böyle şeylerde gülmem gibi ama bu gerçekten çok komikti, bir daha izleyeceğim.
Bir saat önce bu odada
Normalde biliyorsun ben böyle TikTok videolara gülmüyorum. Gülmeden çekiyorum. Ama bu sefer çok güldüm.
bir misafir çocuğu vardı ve kovdum. Neden kovdum? Çünkü ben evde yokken annem oynasın diye benim odama koymuş çocuğu. Başka koyacak oda yok. Benim odama gelmiş, çocuğu buraya bırakmış. Ve çocuk ben geldiğimde
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ve çocuk ben geldiğimde gıcık olayım diye osura osura odayı leş gibi kokutmuş. Ne varsa bütün bağırsağındaki gazı odama bırakmış.
Ay.
Yok yok, öyle olmaz. Bir de koltuğun köşesine kakanı yapsaydı misafir çocuğu beyefendisi. <laughs> Komik şeysin ya. Tabii ben bu çocuğu görmez miyim? Yakaladım, ümüğünü sıktım ve deodorantını ağzına sıktım, ağzına. Artık bu odanın kapısına misafir çocukları giremez yazacağım. Şimdi size yaşadığım en saçma
Ay. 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 Bunu yollayacağım. Ay, aşırı komik. Hoşçakalın. Mutlu kalın.